Burç uyumu gerçekten çok önemlidir. Özellikle sinastri, iki tane doğum haritasının karşılaştırmasını yapıyoruz.
Hı hı.
Yani kişi birbiriyle evlenebilir mi? Evlenirse hayırlı bir e, evlilikleri olabilir mi? Bu evliliğin sonunda boşanma olabilir mi? Çocuklarda herhangi bir sakatlık olabilir mi? Bunların hepsi bizim doğum haritalarımızda çıkıyor sevgili Özlem.
Hı hı.
Ve doğal olarak da ki gerçekten çok önemli bir şeydir. Çünkü astroloji Allah'ın biz kullarına gezegenler aracılığı ile konuşma biçim, biçimidir.
Hı hı.
Ve eğer ki kişilerin haritası uyumsuzsa çok fazla efor ve çaba gerektiren bir evlilik ortaya çıkabiliyor ve ister istemez bu evliliklerde ihanete uğrama ya da bu evliliğin bitmesi söz konusu olabiliyor zamanla.
Hı hı.
O yüzden kişinin e, kendine uyumlu, haritasına uyacak bir bireyi seçmesi oldukça önem arz ediyor.
Hı hı.
Yani bunun yanında o, o kişilerin birbirlerine, mesela kişinin işi çok iyi gidiyordur ama birbirleriyle evleniyorlar. İkisinin de işi çok iyiyken bir tarafın işi ters gidebiliyor. Bu uyumsuzluktan da, doğum haritasındaki uyumsuzluktan da kaynaklanabiliyor.
Hı hı.
Çünkü doğum haritalarımız bizim parmak izlerimiz gibidir. Hiç kimsenin doğum haritası bir başkasınınkisine benzemez. O yüzden burç uyumu da çok önemli. Yani haritalarının birbirine uyması aslında sen işte yengeç burcusun, ben akrep burcuyla iyi anlaşabilir miyim değil.
Hı hı.
Haritanızın uyuması, yani doğum anınızda doğum saatinizin hesap edilerek sizin yükseleninizin, e, ay burcunuzun e, ve bunun yanında kaçıncı evde birbirinizle çatışma yaşıyorsunuz, kaçıncı evde uyumlu oluyorsunuz, bunların ortaya çıkmasıdır aslında doğum haritası.
Hı hı.
Açıkçası bu kadar.
Teşekkür ederim çok sağ ol verdiğin bilgiler için.